Arkadaşlar merhabalar. Bugün basit bir mayın tarlası yapacağız. Programımızı bir çalıştıralım, bir kontrol edelim. Daha sonradan tekrardan kodlayacağız. Şimdi baktığımız zaman hiçbir buton yok. Butonlar dinamik olarak kendi üreteceğiz. Şurada üret butonu var. Bastığımız zaman, tıkladığımız zaman buraya şöyle butonlar gelecek. Kontrollere atmadan. İşte tıkladığımız zaman seçilen olarak bulunan mayın olarak gelecek. Mesela mayını bulduk. Mayın bulundu diye. Tamam dediğimiz zaman seçilen artmadı. Bulunan mayın arttı. Bu şekilde mayın tarlasını yapacağız. Ve bütün mayınları bulduktan sonra şöyle göstereyim ben. Seçelim. Bütün mayınları bulduktan sonra tekrardan devam etmek ister misiniz diye soracak. Şöyle devam edelim. 12 15 tane mayın var bu arada. 14. Son bir tane. Bütün mayınlar patladı. Tekrar başlamak ister misiniz dedi. Evet dedim. Sıfırlandı. Tıkladığım zaman buralarda sıfırlanıyor. Şimdi kodlamaya başlayalım. Şuradan uygulamalardan Windows Form mayın tarlası diyelim. Formumuzu üretelim. Şöyle klasik ayarlamalarımızı yapalım. Şimdi buradan Flow Layout Panel atacağız. Şöyle. Bu Flow Layout Panel şöyle göstereyim. Butonları tek tek dizmektense şöyle içine attığımız zaman otomatik kendisi sıralıyor. Oluşturduğumuz zaman. Biz böyle tek tek buton yerleştirmeyeceğiz. Bu zahmetli bir iş. Şöyle tek tek yerleştirmeyeceğiz. Daha hiçbir tane yerleştirmeyeceğiz. Arka planda kodlayarak yaratacağız butonlarımızı. Silelim. Şöyle hepsi gitti. Tamam. Şuraya bir tane üret diye buton atalım. Üret. Bir tane label. Bir tane daha label. Text box'larımızı atalım.
Aynen. Şu seçilen olacak. Şu da bulunan mayın. Şu da bulunan mayın olacak. Şöyle mayın. Şöyle. Tamam. Bu niye öyle oldu? Üret. Tamam. Butona çift tıkladığımız zaman arka planda oluşacaklar butonlar. Şöyle hatta buton üret diye bir metot tanımlayalım. Aynen şurada. Şimdi butonu üretebilmek için for'dan yardım alacağız. For eşittir tab tab birden başlayıp 68 tane olacak. Bunun içerisine buton şöyle yazdığımız zaman aslında şunu göstereyim. Şuraya buton attığımızda arka planda kodlar otomatik olarak oluşuyor. Bunu da şöyle hemen göstereyim. Şurada mayın tarlası dizaynı. Burada bütün hepsi oluşuyor. Mesela bakın şurada design kodlar diyor. Aynen buton ikimiz burada. İşte özellikle location'ı nerede, ekranda nerede durduğunda, ekranda nerede durduğunun noktalarını, pointini veriyor. İşte name'e, işte size'ı, indeksi, tab indeksi, text özelliği, işte back color'ı, bunları veriyor. Şöyle yapalım hatta. Şöyle sildiğimiz zaman hop gitti. Yok. Buton 2 gitti. Buton 1 de bu. Yani bunu otomatik olarak oluşturmayacak. Biz kendimiz yazacağız. Şöyle şuradan devam edelim. Buton btn eşittir new buton dedik, oluşturduk. Şimdi bu butonun özelliklerini verelim. Size'ını verelim. Şuradan size eşittir. Daha şuradan örnek de alabiliriz. Şöyle kopyalayıp Karışmasın diye. Size eşittir eşittir new system nokta throwing'in içerisinde size yüksekliği, genişliği ve yükseklik ve genişliği istiyor. Biz de 35'e virgül 35 dedik. Tamam. Bunu location'a gerek yok. Btn nokta text'i i nokta string sayılar verecek. Ondan sonra layout paneline eklemek için şöyle layout panel 1 nokta controls özelliğinden add metoduyla btn diyoruz. Şöyle şunları bir yorum satırı yapıp programdan da uygulamalardan uygulama nokta mayın tarlası çalıştıralım. Bakalım hani önümüzü görelim. Üret diyoruz. Aynen. Üretti. 35 35 68 olacakmış. Bir tane daha yapmamız gerekecek. Şöyle mayın tarlası 69. Şu da biraz daha küçük olduğu gibi biraz daha yanaştıralım şöyle. Aynen. Tekrar çalıştıralım. Üret dedik. Aynen. İstersek bunun border'ını da değiştirebiliriz. Şurada border style. Şöyle en azından çizgiler belli olur. Aynen. Tamamdır. Burada başka, tamam. Şimdi mayınlarımızı oluşturalım. Butonlarımızı oluşturduk. Şöyle mayınlarımızı oluşturalım. Şurada. <clears throat> Bu mayınlarımızı bir list içerisinde tutacağımız için list int tipinde tutacağız. Şöyle mayınlar eşittir new int tipinde olacak. Tamamdır. Random metoduyla sayı alacağız. Random rnd eşittir new for'la mayınlarımızı listeye atacağız. Ne kadar? Şu birden başlayacak. Bu 15 tane ya da 10 tane olacağı için count küçükse 15 diyelim. Oluşturacak. Int sayı eşittir. Random metoduyla sayı üreteceğiz. Şuradan birden başlayacak. 69'a kadar üretecek. If mayınlar dizisinin içerisinde contains'in içerisinde eğer üretilen sayı yok ise şöyle yoktur işaretini koyuyoruz. Yok ise mayınlar dizisine ekleme yapacağız. Add metoduyla ekleme yapıyoruz. Sayıyı atıyoruz. 15 taneyi buraya ekleyeceğiz. Şöyle yapalım hatta. <clears throat> Denemesini yapalım. Üret dedik. Geldik buraya. Mayınlar count'u 0. Tamam. Sayımızı ürettik 60. İkinci üretti 30. Üçüncü üretti 20. Dördüncü üretti 6. Devam ediyoruz. Zaten şuradan da takip edebiliriz. 7. üretti. 8. üretti. 9. üretti. Giriyor. Evet. Tekrar 13 14. Sen şöyle 14 tane oldu. Bakıyoruz. Birbirine benzeyen var mı? Yok. Devam diyoruz. Tekrar 54 dedi. 54 de yok. Baktı. Count'u 15 15 küçüktür. 15 eşit küçüktür. Şu şart sağlamadı. Döngüden çıktı. Bakıyoruz mayınlar dizisine. Aynen. 15 tane elemanımız, 15 tane mayınımız var şöyle. Bu mayınları üreteceğiz şimdi. Şimdi oluşturduğumuz mayınları butonun arka planda tuttuğumuz tag etiketi var. Bunu da şöyle kullanıyoruz. If mayınlar dizindeki eğer i varsa, yani şuradaki i, yani bu da nedir? Mayının numarası, yani text butonun numarası eşit var ise şu listede oluşturduğumuz sayılar burada varsa butonun btn nokta tag etiketini buraya true yapıyoruz. Yani bunu mayın olarak işaretliyoruz. Eğer yok ise Btn nokta tag'ini tag obje bir değer aldığından string de verebiliriz, int de verebiliriz. Hani bizim kullandığımız şeye göre boolean da verebiliriz. Bizim şurada burada boolean değer tipinde işimizi görüyor. False deyip veriyoruz. Yani eğer şöyle tekrar anlatayım. Eğer mayınlar dizisi içerisindeki oluşturduğumuz sayılar butonun numarasına eşitse butonu mayın olarak işaretliyoruz. Değilse mayın olmayan, yani normal buton olarak işaretliyoruz. İşaretledik. Tamam. Ondan sonra panele de kontrollere attık. Btn nokta click özelliğiyle, yani butonu oluşturulduktan sonra tıklama özelliğine, tıklama eventine artı eşittir iki kere tab'a bastığımız zaman şuraya geliyor. Alta event olarak otomatik geliyor. Bunu da şu şekilde göstereceğim. Message box test diye çıkıyor. Şu anlık bir deneme amaçlı, hani ne yaptık, ne şekilde, nasıl ilerliyoruz diye göstereceğim. Üret dedim. Birden başladı. 68'e kadar üretti. Tıkladım. Yani butona, oluşan butona tıkladığım zaman event click event'i çalıştı. Test dedi. Şuradaki yani. Şurada btn.click event'ini çalıştırdık. Tetikledik. Şuraya tıklıyorum. Test diye çıktı. Tıklıyorum. Click event'e test diye çıktı. Şimdi bizim burada işte mayını tespit edip diğerleri mayın olup olmadığını bu click event'inde de bakacağız. Kontrol edeceğiz. Devam edelim şimdi. Şimdi buton şurada yakalayalım. Click event'inde yakalayalım. Basılan buton eşittir sender'la diyoruz. Buna sen bir butonsun. Buton dedik. Şimdi burada click event'i çalıştığı zaman o butondaki bütün özellikleri buradan kontrol edebiliyoruz. Boolean mayın diyelim. Basılan butonun tag'i boolean'sa obje değer döndürüyor. Bunu şuraya boolean diyelim. Bool. If mayın ise basılan buton nokta back color eşittir color'dan nokta red. Eğer değilse basılan buton back color color nokta green, yeşil. Denemesini yapalım.
Üret dedik. Aynen. Mayınlar değil. Evet, mayını yakaladık. Mayın, mayın değil. Tamam, bunda buraya kadar herhangi bir problemimiz yok. Şimdi bu mayınları pasif yapalım. O gelen mayınları pasif yapalım. Tekrardan tıklanmasın. Basılan buton nokta enable'ı false diyeceğiz. Tekrar çalıştıralım. Ürettik. Mesela bak, bunu tekrar basılabiliyor. Mayın bulduk. Enable oldu. Enable false oldu. Tamam. Şuradan mayın bulunduğunda message box'ta mayın bulundu diye çıkartalım. Message box mayın bulundu. Şuraya bilgi nokta OK information verelim. Tamam. Daha sonra şuradaki seçilenle mayını bulunan mayınları yazacağız. Şuraya int seçilen seçilen eşittir 0, int bulunan eşittir 0. Şimdi <clears throat> şuraya seçileni her türlü seçildiği için, hani tıklandığı için bir arttıracağız. Daha sonra mayına girerse bulunanı arttıracağız. Seçileni düşüreceğiz. Ondan sonra şurada da text box 1 nokta text'e seçilen nokta toString, textbox 2 text bulunan nokta toString. Hemen denemesini yapalım. Adım adım gidelim. Ürettik. Seçilen 4. Mayın bulundu. 1, 2, 3, 4 tane seçildi. Bir tane de mayın. Seçilmiyor. Seçtirmiyor. 5. Mayın bulundu. 6. Mayın bulundu. Şimdi bütün mayınlar bulunduktan sonra tekrardan devam etmek ister misiniz diye sorulması gerekiyor. Onu yapalım şimdi. If Bulunan büyük eşitse 15'e, 15 mayın sayımız. Şurada oluşturduğumuz mayın sayımız. Bulunan 15 tane mayın bulunduysa tüm mayınlar bulundu diye bir mesaj box'a mesaj vermemiz lazım. Daha sonradan da devam etmek istiyor musunuz diye sormamız lazım. Şöyle message box bütün mayınlar patladı. Devam etmek ister misiniz? Tekrar bilgilendirme diyelim. OK ya da cancel nokta question diyelim. Bu bize dialog result döndürdüğü için şuradan dialog result dedik. Şuradaki OK ya da cancel tuşlarına ulaşacağız. If içerisinde if bu arada <clears throat> dialog result nokta eşit eşitse dialog result'lardan OK'ye buton üret metodunu çağıracağız. Ama bu buton üret metodunun en başında da flyout panelini komple temizlememiz lazım. Bunu da controls'lardan clear metoduyla, ki hem şunu göstereyim hatta, temizlemeden ne oluyor, temizleyince ne oluyor diye çalıştıralım. Bütün mayınları bulalım. Şu tek tek. Şurayı da yapmadık. Orayı da yapacağız bu arada. Bazen mayınlar arda arda geliyor. Bazen de 12, 13, 14, son bir mayın 15. Bütün mayınlar patladı, devam etmek ister misiniz diyorum. Evet dedim. Silmediğim için altına yazdı. Şurada.
Bütün mayınlar patladı, devam etmek ister misiniz diye. Görüyor musunuz? Seçilen devam ediyor aslında. İşte bu olmaması lazım. Şimdi kontrol panellerini temizleyelim şurada. Butonlarımızı temizleyelim. Öyle bakalım bir de. 8 9 11 13 14, son bir tane. Tüm mayınlar patladı, devam etmek ister misiniz? Tamam dediğim zaman aynen. Ama şunları silmediğimiz için patladı, devam etmek ister misiniz diyor. Hatta şöyle yapalım. Hayır diyelim. Tekrar soruyor. İşte burada şu sayaçları sıfırlamamız lazım. Şimdi şuradan <clears throat> bulunan eşittir 0, seçilen eşittir 0 dediğimiz zaman olacaktır. Şöyle çalıştıralım tekrardan. Aslında tek tuşla bütün mayınları da patlatabiliriz ama uğraşmadık. 8, 9, 10, 11, 12, oh yakın çıktı. 13, son iki tane, hadi bakalım. 4, son 1. Tüm hepsini seçtirecek. Heh. Aynen. Bütün mayınlar patladı. Devam etmek ister misiniz? Evet dedim. Sıfırlandı. Seçilen. Seçilen bir, iki tane mayın.
Şu sağlamasını yapalım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Aynen. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aynen burada da herhangi bir problem yok. Mesela üret dediğim zaman sıfırlayacak. Buraya bir şey yapmadım. Aynen. Mayın tarlası bu kadar. Daha çok geliştirilebilir. Bu mantığıydı. Hani şuraya bir tane buton koyup bütün mayınlar patlatılabilir ya da bir tanesini bulunca bütün mayınlar patlatılabilir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese iyi günler.